Merhaba, bu incelememize hoş geldiniz. Bugün e, kaynaklarımızda dikkat çeken oldukça çarpıcı bir konuya odaklanıyoruz. Normalde su kaynaklarıyla bilinen, hatta övünen Kahramanmaraş'ın e, şu sıralar yaşadığı ciddi susuzluk sorunu. Elimizdeki belgeler bu kafa karıştırıcı durumu, yani bu çelişkiyi tüm yönleriyle ortaya koyuyor gibi.
Evet, merhaba. Gerçekten de ilginç bir durum. Amacımız aslında şu sorunun peşine düşmek. Etrafı barajlarla çevrili bir şehir düşünün. Yıllarca komşu illere, özellikle biliyorsunuz Gaziantep'e, Hatay'a su sağlamış.
Kesinlikle. Düşününce bile tuhaf geliyor. Bir yanda şehrin suları kilometrelerce öteye, başka şehirlere hayat veriyor. Diğer yanda siz, belki Kahramanmaraş'ta yaşayan biri olarak günün sadece belli saatlerinde musluğunuzdan su akmasını bekliyorsunuz. Kaynaklar ne diyor peki? İlk bakışta sebep ne olarak gösteriliyor bu duruma?
Şey, kaynaklara göre ilk ve en bariz sebep son dönemde hepimizi etkileyen o şiddetli kuraklık. Bu kuraklık e, barajlardaki su seviyelerini gerçekten kritik düzeylere indirmiş. Hatta bazı kaynaklarda belki spesifik oranlar bile vardır. Geçen yıla göre doluluk oranlarının ne kadar düştüğüne dair. İşte bu durum karşısında da Büyükşehir Belediyesi ve KASKİ yani Kahramanmaraş Su ve Kanalizasyon İdaresi mecburen e, şehir genelinde su kesintileri uygulama kararı almış görünüyor. Hani birçok mahallede suya erişim ya günün sadece belirli saatleriyle sınırlı ya da daha kötüsü haftanın sadece birkaç günü su verilebiliyor. Bu durum tabii ki şehirdeki günlük yaşamı doğrudan etkiliyor. Ciddi tartışmalara da yol açıyor haliyle. İnsanlar haklı olarak soruyor, bizim suyumuz başka yere giderken biz neden susuz kalıyoruz? Bu soru çok yaygın.
İşte tam bu noktada işler daha da e, ilginçleşiyor sanki. Kuraklık bir etken, tamam. Ama kaynaklar bu bölgesel su paylaşımı meselesine nasıl değiniyor? Yani yıllardır süregelen bir su verme durumu var. Bu mevcut krizle nasıl bağlanıyor? Sadece kuraklık mı suçlu burada yoksa altta başka dinamikler, başka sebepler de olabilir mi?
Hı hı, bu çok çok önemli bir nokta. Kaynaklar aslında bu durumun sadece bir kuraklık meselesi olmadığını da ima ediyor. Bu durum tam da sizin dediğiniz gibi zor zamanlarda bu hayati kaynakların nasıl paylaştırılacağı, nasıl yönetileceği konusunda çok ciddi soruları beraberinde getiriyor.
Peki, tüm bu bilgileri şöyle bir toparladığımızda ne görmeliyiz? Ortaya çıkan resim ne? Anlaşılan o ki Kahramanmaraş, hani o su zengini kimliğiyle şu an yaşadığı su kıtlığı gerçeği arasında sıkışıp kalmış bir şehir.
Yıllarca süren bölgesel su transfer politikaları, belki de yeterince öngörülemeyen kuraklık koşullarıyla birleşince şehri ve sakinlerini gerçekten zor bir durumda bırakmış.
Kesinlikle öyle. Bu incelemeden sonra belki de aklımızda kalması gereken temel düşünce şu olabilir. Bakın, görünürde bol olan bir kaynak bile, ki sudan bahsediyoruz, en hayati kaynak, nasıl oluyor da değişen iklim koşulları, geçmişte alınan belki bazı yönetim kararları ve bölgesel dinamikler yüzünden bir anda kıtlığın bir sorunun merkezine oturabiliyor. Daha da önemlisi, gelecekte benzer durumlarla karşılaşmamak için ne yapılmalı? Yani bölgesel işbirlikleriyle yerel halkın temel ihtiyaçları arasındaki o hassas denge. Bu denge nasıl daha adil, daha sürdürülebilir bir şekilde kurulabilir? Bu sadece Kahramanmaraş için değil aslında. Benzer durumda olan veya olabilecek birçok bölge için çok geçerli, çok önemli bir soru. Sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Dinleyicilerimiz ne düşünüyor acaba?
Bu kaynakları bizimle birlikte bu kadar derinlemesine incelediğiniz için çok teşekkür ederiz.